Sevgili takipçilerim, ben Doktor Mehmet Gazi Kobaner. Sağlığınız için buradayım. Sorularınızı cevaplandıracağım.
Hocam, varis nedir ve varis tedavisindeki son yenilikler nelerdir?
Sevgili takipçilerim, toplumumuzun yaklaşık %20'si ile 30'u arasında yetişkinlerin bacaklarında varis var. Varisin olma sebebi kasıktaki damarımızın içerisindeki kapağın geriye doğru kan kaçırması. Çünkü bu bölgede çevrede destek dokusu olmadığı için kapağın etrafı genişlemekte ve şurada gördüğümüz gibi kapakların iki ucu birbirine değmeyerek aşağı doğru kan kaçmaktadır. Buna bağlı olarak aşağıda biriken kan zincirleme olumsuz etkilere neden olmaktadır. Bu olumsuz etkiler nelerdir? Pıhtı oluşturabilmekte, ayağı şişirmekte, yara açılmasına neden olmaktadır. Ağırlık hissi oluşturmaktadır. Bunun için günümüzde çeşitli yöntemler kullanılmıştır. Açık cerrahi ile bu damar ortadan kaldırılmıştır. Lazerle, radyofrekansla, zamkla bu damar ortadan kaldırılmıştır. Fakat burada şöyle bir sorun akla gelmektedir. Hiçbir organımız gereksiz yere yaratılmamıştır. Bunların ortadan kaldırılması sorunun radikal çözümü müdür? Örneğin dişiniz ağrıyorsa eğer dişinizi çektirir misiniz? Biz bunun için kapakların tedavisine yönelik bir yöntem geliştirdik. Burada kapağın etrafını daraltmaktayız. Böylece kapaklar birbirlerine uçları değmekte, kan aşağı doğru kaçarken yukarı doğru normal fizyolojik yönüne devam etmektedir. Peki lazer, radyofrekans ve yapışkanla bu damarın iptali ne gibi sorunlara neden olmaktadır? Bakın, varis damarının burada görüldüğü gibi başlangıcında 4-5 tane yan damar vardır. Radyofrekans, lazer, aşağıdan sokulan kateter buraya kadar gelmektedir. Yani bu bölgenin 2 santimetre kadar uzağına gelmektedir. Dolayısıyla buradaki kapaklar kapanmadığı için yaklaşık bu uygulama yapılan hastaların 5'te 1'inde tekrar şikayetler olmaktadır. Halbuki tam bağlantı yerindeki bu kapağı biraz önceki gösterimde olduğu gibi onardığımız vakit bu yan dallar da onarımdan yarar görmektedir. Bu şekilde hastaların varis tedavisiyle sağlıklarına kavuştuklarını biliyoruz. Hastaların işlem öncesi, işlem sırasında ve işlemden sonra ultrasonlarını çekerek teyit ediyoruz ne durumda olduklarını. Bu konuda Instagram'ımda ayrıntılı bilgi var. Takip etmenizi öneririm. Herkese iyi günler dilerim. Sağlıkta buluşalım.